Yemin ederim çok haksızlık. Adalet Erdoğan'ın cebindeki olmuş. Sanki karşındakiler peygamber tapıyorlar. Lan sen kimsin tapıyorsun abi? Bu öğrenci on iki yıl lise gördükten sonra bir yıl mezuna kalmak zorunda mı? yetmiş liraya test kitabı almak zorunda mı? elli lira nedir abi ya? Bir okuma kitabı elli lira. Ya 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 şu an evinde yağ olanlar zengin. Basın özgürlüğü olmadığı için öncelikle sizi tebrik ediyorum. Çünkü YouTube'da halkın sesi olup da birçok kez Erdoğan'ın avukatları sayesinde insanlar boşu boşuna mahkemelerde yargılanıyor. Öncelikle sizi bu konuda tebrik ediyorum. İkincisi ise ülkenin ekonomisini falan değil de ülkenin birçok konusunu baz almamız lazım. Eğitimini, adaletini, hukuk sistemini, tarihini ele almamız lazım. Öncelikle şu mülteci sorunlarına ben değineyim. Tarihi kanla yazılmış bir ülkenin vatandaşlığı ne ödüğü belirsiz insanlara verilemez. Bitti. Biz bugün eğitime baktığımızda mesela hala Osmanlı Devleti'ni taşlayan vatandaşlarımız var. Ama Osmanlı Devleti'nin eğitim sistemine baktığımızda bir kuştan uçmasını, bir balıktan yüzmesini beklemiyorken bu Türkiye'nin başındakiler on iki yıl lise bittikten sonra bir sınava tabi tutuluyor ve o sınavda da her şeyi ezber yapıyorlar. Öncelikle bir vatandaş, bir insan kendi tarihini ezberlememesi lazım. Edebiyatını ezberlememesi lazım. Bugün Türk edebiyatından bir eser sorsam karşımdaki okumamış. Türk tarihinden bir soru sorsam karşımdaki bilmemiş olur. Bugün İslamiyet öncesi Türk tarihine baktığımızda daha atalarımız İslamiyet'i kabul etmeden önce Gök Tanrı inancına inanıyorlardı. Ve o Gök Tanrı'nın getirdiği üç tane hükümdarı donattığı üç tane yetki vardı. Bir siyasi, iki askeri, üç ekonomi. Gök Tanrı inancına göre bir hükümdar ülkesindekileri doyurmazsa, yedirmezse, içirmezse, giydirmezse ülkesinde kırk gün sonra kıtlık olur ve ülke yıkılıp çöküp gidermiş. Daha atalarımız o dönemde sosyal devlet anlayışının temellerini atarken bugün insanlarımız İslamiyet'i, Müslümanlığı ilerletip bir güzel bizi sömürüyorlar. Oysa ki Hazreti Ömer'in adaletinden yok. Hazreti Ömer'in ülkesinde kıtlık varken önüne konulan eti yemeyip ekmeğine yağ sürmüştür. Şu an asgari ücret istediği kadar yükselsin. Adı üstünde asgari. Adı üstünde yani bu ülke, bu ülke bitmiş gitmiş. Bakın şöyle göstereyim ben. Yani şu kitap, şu kitap. Şu kitap elli lira. Yani biz alamıyoruz. Şu kitap elli lira, biz kütüphane, kütüphaneden gidip alıyoruz. Oysa ki bir Türk gencinin bir kitaplığı olması, bir telefonu olması onun en büyük hakkı. Bugün bizim gençlerimiz beyin göçü yapıp gidiyorlar ülkeden. Ne hakla gidiyorlar, ne ödüğü belirsiz insanlara verilmek için mi? Bugün Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarken ilke ve inkılaplarını öne sürmüştür. Ama bugün baktığımızda yok. Hakçılıktan, milliyetçilikten, laiklikten bir olay yok. Teokratikle yönetiliyor. Ülke dinle yönetiliyor. Oysa ki biz onlara dört halifeyi sorsak, Hazreti Muhammed'i sorsak bilmezler. Kimse bilmiyor. Biz şu an ülke, Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük sorunu ne? Cahillikle ilerlemeleri. Ya adam soruyor, diyor ki telefonunu çıkar. Telefonunu çıkar ne demek? Bugün kullandığımız telefon zorunlu ihtiyaç olan bir materyal. Sen bugün o telefonun ücretini sorgulaman lazımken sen bana gidip benim telefonumun ayıp olmadan Sorgulamadan sen benim telefonumu soruyorsun cebinde var mı diye. Sen bana sorsana bugün karnını doyurdun mu diye. Ya ekmek iki buçuk olmuş. Ben fırında çalışıyordum, tezgahtarlık yapıyordum. Ekmek alamayan insanlar vardı. Hayır diyemiyoruz. Hayır demiyoruz. Ben tezgah, ya benim gözümün içine bakıyor. Ekmek ne kadar diyor. Sonra düşünüyor, dönüyor, dolaşıyor, dönüyor, dolaşıyor. Sonra hiçbir şey olmamış gibi almadan gidiyor. O zaman sorsanıza sen bu gece karnını doyurdun mu diye. Keşke telefondan önce bunu sorsak ya da dünya lideri olduğumuzu düşünüyorlar. Affedersin de biz dünya lideri, biz ben şu an nerede çok sinirliyim. <laughs> Atatürk'ün büstünü, Atatürk'ün büstüne, heykeline, Atatürk'e hakaret ediyorlar. Ya Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurtarmadı. Ku, ku, kurdu kurdu. Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurtarmadı, kurdu. Daha bunu bilmeyen insanlar var. İşte biz bu Türkiye'nin ekonomisini falan değil, bu ülkenin cahilliğini konuşalım. Valla bu ülkenin cahilliğini konuşalım.
Esnaf gözünden baktığımız zaman Türkiye'de işten çıkarmalar artacak mı?
Artacak. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde atanamayan öğretmenlerin kendini idam ettiğini görebiliriz. Ya da şöyle anlatayım, evine ekmek götüremeyen insanların kendini öldürdüğünü görebiliriz değil mi? O zaman niye adam dört tane eleman çalış, çalıştırıp hepsine dörder dörder verirse? E nasıl gidecek? Adam götüremez ki dükkanını. Onlara da hak vermemiz lazım. Şahsen ben bu ülke artık gitti. Gitti yok yani, ülke gitti. Ben mesela ülkeden gitmeyi düşünüyorum. İngilizce öğrenmeye çalışıyorum. Düşünsene, İngilizce öğreniyorum. Kendi dilimi daha doğru düzgün telaffuz edemiyorken İngilizce öğrenmeye çalışıyorum. Kendi çabalarımla. Dünya liderinin olduğunu düşündüğümüz, savunan insanlar var. Dünya birincisi olduğunu düşündüğümüz vatandaşlarımız var. Zorunlu ihtiyaç olan telefonu bana soruyor, diyor ki sen niye alıyorsun, kullanıyorsun? E kullanmayayım mı? Kullanmayayım. Bugün H E S kodu istiyorlar, E-Devlet şifresi istiyorlar. E, okula gidiyorsun, ailem ulaşıyor, işten çıkıyorum, sağa sola dönüyorum. Yer yön duygumu telefonla ilerletmeye çalışıyorum. Bana adam diyor ki sen niye kullanıyorsun? E sorsana neden telefon üç milyar, beş milyar? Ben telefonu bak liseden iki sene önce mezun oldum. Ben telefonu beş yıldan beri kullanıyorum. Değiştirmedim. Telefonun arka kamerası kırık. Telefon kendi kendine donup kasıyor. Valla şu an çalıştığım parayla telefon alacak halim de yok. Hadi ekmeği zor alıyorum da telefonu bırak. Keşke bir amca sorsa telefonun nerede diye. Ha bir de şuna değineyim. Bizim e, gençlerimiz çay atıyorlar ya, çay, çay muhabbeti de var. Ona çok güldüm. Çin'de çay çıkmış aslında. Çay Çin'de çıkmış. Radikal olarak kullanıyor. Yani ilaç olarak tedavi amaçlı kullanılıyormuş. Şu an dünya üzerinde hem tüketen hem üreten en çok ülke biziz. Birinci sıradayız hatta. Bizim Cumhurbaşkanımız çok güzel örnek oluyor bize. Yangın sırasında insanlara çay atıyor. E sen sorsana yangın sırasında semaveri yanmış, kül olmuş. Biz nasıl çay demleyeceğiz yanan evimizin karşısında? Bizim şu an gençlerimiz onu baz alarak, örnek alarak çayı dağıtıyor. Cumhurbaşkanımız onları yargılıyor. Avukatlarına haber veriyor. Diyor ki gidin Anadolu Lisesi'nde okuyan çocukları mahkeme açın. Olaya bakar mısınız? Oysa ki biz örnek aldık başımız, başımızdakileri. Örnek alıyoruz ki yapıyoruz. Bizi kimse bu konuda yargılayamaz.
Yemin ederim çok haksızlık. Yemin ederim çok haksızlık. Çünkü bu ülkede adalet insanın cebindeki olmuş. Adalet Erdoğan'ın cebindeki olmuş. Yemin ederim bak. Şu an mesela Nazım Hikmet'in çok güzel bir sözü vardır. Şöyle der. Sen yanmazsan ben yanmazsam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Bu ülke çok yandı. Ülkenin içindekiler de yandı, ülkedekiler de yandı, beyin göçü yapıp giden gençler de yandı. Artık kimse yanmasın. Bugün baktığımızda Türk tarihini biz kurmuşuz. Türk Dil Kurumu'nu biz kurmuşuz. Ama bugün vatandaşlarımız doğru düzgün kendileri telaffuz edip doğru düzgün tarihlerini bilmiyorlar. Neden? Çünkü mülteciler yüzünden. Mülteciler yüzünden okulda eğitim almadıklarından dolayı. Bugün mülteciler geliyor, bizi kendileriyle birlikte asimile ediyor. Bugün Emeviler döneminde uygulanan mevali politikası Türkiye Cumhuriyeti içinde uygulanıyor. Araplara Müslüman mevali politikasını açıklamam gerekirse Arap olmayan tüm Müslümanlar ikinci sınıf muamelesi görecektir. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları Araplardan üstün, üstünlük taslamayıp ikinci sınıf muamelesi görüyor kendi ülkesinde. Biz mevali politikası içinde Araplar bizden üstün olamaz. Bugün geçmişime baktığımda Araplar beni tarihte silmiş, yani tarihten beni nasıl desem onlar bizi kazıklamış. Bugün biz onları kendi ülkemizde alıyoruz, evimizi, aşımızı, işimizi veriyoruz. Bugün Basmane'ye gidiyorum, her yeri mülteci almış. Katarlar sınavsız geçiş hakkına sahip. Benim ülkemdeki öğrenciler de dirseklerini çürütsünler. Böyle saçma olamaz. Bugün bana bir amca çıkıyor diyor ki siz niye keyfinize kahya gidiyorsunuz ülkeden? E sen bugün bana vermemişsin yetkiyi. Ver kardeşim yetkiyi. Bana yetkiyi ver, ben halledeceğim ülkeyi zaten. Ne hale geldik? Yani ben bir şey demeyeceğim. Şimdi birisi çıkacak diyecek telefonunu çıkar. <laughs> Diyebilirsiniz, telefonum beş sene önceki telefon. Gitmiş. Daha çok anlatmak isterdim. Daha çok kendimi lanse etmek isterdim. Ama şu an acayip sinirliyim. Çünkü ülke batmış. Biz bir seneyi bitirdik. İyi kötü. Ama bu ülkenin vatandaşlarına baktığımda hala akıllanmayanlar var. Sanki karşındaki peygamber, sanki karşındakiler peygamber tapıyorlar. Lan sen kimsin tapıyorsun abi? Sen kimsin? O Müslümanlığı getirmedi. O Müslümanlığı getirmedi. O Kur'an-ı Kerim'i indirmedi. Bak bize Kur'an-ı Kerim'in ilk emri okuyken bize Kur'an-ı Kerim gösteren, o Kur'an-ı Kerim oku diyen kişileri bir tuttuk. Gösterene tapıyoruz, okuyana değil. Gösterene tapmayacaksın. Müslümanlık bu değil. Türbanlar çıkıyor diyor ki biz onların sayesinde kapandık, biz onların sayesinde kendimizi özgür hissediyoruz. Öyle bir şey yok. Bugün baktığımızda altı yüz tane milletvekili var ama onlar birbirini yemekten halka dönüp bakmıyorlar. Sen bugün halka bakacaksın. altı yüz milletvekili benim neyime? Bugün altı yüz milletvekili eğitimimi, hukukumu, adaletimi, eşitliğimi, tarihimi birbirine anlatmıyorsa, İYİ Parti, C H P, M H P, H D P birbirini yiyorsa bana ne kardeşim? altı yüz milletvekili siz birbirinizi yemek için mi oradasınız? Beni baz alıp benim olayımı konuşmak için oradasınız. Bu öğrenci on iki yıl lise gördükten sonra bir yıl mezuna kalmak zorunda mı? yetmiş liraya test kitabı almak zorunda mı? Ya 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 şu an evinde yağ Onlar zengin.
yüz yirmi milyon olmuş ya.
Olaya bakar mısınız?
yüz yirmi milyon ya yani. Bu kadarı da fazla. Bu ne ya?
Yani ne anlatayım, o kadar sinirliyim ki yani.
Nasıl as- asgari ücret yapmışlar ama her şeye de pa- e, zam gelmiş.
İşte az, asgari ücret ilerledikçe onların zamları da ilerliyor. Bize yok.
Evet.
Onlar kendi ceplerini düşünüyorlar.
Yani bilerek, sanki bilerek mi yaptılar asgari ücreti? Zam yaparak yaptılar.
Ben annemin gözüne baka baka utana utana sıkıla sıkıla bir kitap parası istiyorsam, bu ülkede kendi beynimizi, kendi eğitimimizi kendimiz görmüyorsa, ya elli lira nedir kardeşim ya? elli lira nedir? elli lira nedir abi ya? Bir okuma kitabı elli lira. Bugün kendimi zekamla pekiştirmiyorsam bu ülkede benim ne işim var? Tabii benim gençlerim beyin göçü yapıp gider. Bugün seksen bir ilimizde olan eserlerimize önem vermiyoruz. Şanlıurfa'da Göbekli Tepe var. Sorsam bilmiyorlar. bin dört yüz elli üç sorsam bilmiyorlar. dört halifeye sorsam bilmiyorlar. Müslümanlık bu değil. Ya ben nasıl desem, yemin ederim o kadar sıkıldım ki bu ülkeden. Defolup defolup gideceğim.